Şimdi tekrar Gazi ile yola çıktık. Dediğim gibi ilk hedefimiz, benim bir arkadaşım var. Japon bir arkadaşım var. Ailecek bir restoran açtılar yeni. Hem kafe hem restoran olarak hizmet veriyorlar. İlk başta orada duracağız. Bir öğle yemeği yiyeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Özellikle bu yolda fazla aracın olmaması biraz, biraz da tedirgin ediyor ama sonuçta iki motoruz. Birimizin başına bir şey geldiğinde diğer motorla devam edebilme şansımız var. Şu anda gerçekten çok açız. İlk başta şu yemek işini halletmek istiyoruz bir an önce. Onun için şimdi hızlı bir biçimde restorana doğru sürüyoruz. Gördüğünüz gibi virajlı yollarda böyle sürerken motoru mecburen yatırmak zorunda kalıyorum. Ancak GS'in motoru aşağıya konumlandığı için bazen virajlarda çok fazla yatırma şansım olmuyor. Hani biraz korkuyorum, acaba motoru yere değer mi? Hani bir de değerse dengeyi sağlayamazsam bu sefer üzerinden beni atar diye düşündüm. Ama yemekte bir bakacağım. Acaba kaç derece yatırdım? Çünkü bu datalar şeyde var. Şu anda bu motorun üzerinde bulunan bir aplikasyon var. BMW Motorrad Connected diye bir aplikasyon. O aplikasyonda eğer motorla telefonunuzu birbirinize bağladıysanız tüm bilgileri telefona aktarıyor. Kaç derecede yatırmışsınız, işte atıyorum ne kadar benzininiz kalmış, hangi rotada gittiğiniz ve teknik detayları veriyor. Bakalım yemek yerken bir bakacağım kaç derece yatırmışım. Size de daha sonra söylerim kaç derece yatırmışım en fazla. Sol tarafım nehir, sağ tarafım orman. Yol çok güzel. Bundan başka ne isteyebilirim ki? Gerçekten bu tür yollarda, özellikle doğal güzelliği olan yerlerde sürerken hani sağ tarafınızda veya sol tarafınızda orman olup bir tarafta da güzel bir nehir varsa, bir de yol güzelse bu sürüş ayrıyeten bir zevkleniyor. Bugün de biz onun nirvanasına ulaştık diyebilirim. Gerçekten hem yol çok güzel şu anda, hem görüntü çok güzel. Artı nehir de çok temiz şu anda. Bakalım böyle giderse bu Güney Alpler'deki yolculuğumuz efsane olacak diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşımın mekanına yaklaştık. Hemen bir dakika sonra onun mekanına varmış olacağız. Gerçekten bugün çok açız. İlk başta şöyle güzel bir öğle yemeği, ondan sonra biraz böyle dinlenme bize iyi gelecek. Şimdi gireceğimiz bu alan küçük bir köy. Gerçekten nüfus çok fazla değil, çok az. Yine burada şey var, volkanik oluşumlar nedeniyle bunların onsen dediği bizim kaplıcalardan var. Günübirlik bu kaplıcalara gelen gidenler de oluyor ama dediğim gibi bugün yolda kimse yok, boş. Onun için çok çok şanslıyız.
Ha, şimdi gördüm işte şu karşıdaki bina benim arkadaşımın restoranı. Şimdi restoranın önüne park ederiz. Ondan sonra keyfimize bakarız diye düşünüyorum. Arkamdan da Gazi geliyor. Lunch yazıyor gördüğünüz gibi orada bayrak gibi bir şey dalgalanıyor. Yani öğle yemeği. Şimdi öğle yemeğimiz bitti. Bu restorandan çıkıyoruz. Yaklaşık 1,5 saattir burada dinleniyorduk. Sağ tarafta arkadaşlar beni bekliyorlar. Onlar da beni videoya alıyorlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi burada bir kamp alanı var. Oraya bakmak istiyoruz. Ancak benim arkadaşımın dediğine göre kamp alanı geçenlerde sel geldiği için yıkılmış. Belki göremeyebilirsin, farkına varamayabilirsin dedi. Aşağıya ineceğim, bir bakacağım. Daha önce çok güzel bir kamp alanıydı. Eğer farkına varabilirsem orada biraz durup bir kamp yeri keşfetmek istiyoruz. Eğer olmazsa yine tekrar bu tarlaların arasından yukarıya gideceğimiz yola doğru devam edeceğiz. Daha önce buraya gelmiştim ben. Kamp yeri de çok hoşuma gitmişti. Hatta ileride bir gün kamp yaparım diye düşünmüştüm. Şimdi Gazi ile beraberiz. Ona da göstermek istiyorum. Onunla beraber kampa gelmek istiyoruz. Hatta çadırlarımızı falan da aldık. Şimdi bu kamp yerine bakalım. Ama hemen şu köprünün dibinde olması lazımdı. Hiçbir şey yok şu anda burada. Her şey ortadan kaybolmuş. Sanırım kamp yeri şu anda görünmüyor. Evet, göremedim, bulamadım. Büyük bir ihtimalle selden dolayı kayboldu. Ama fark etmez yani bu bölgeye gelsek zaten hemen ileride arkadaşımın restoranı var. Eğer kamp yapmak istesek. Restoran dibi zaten kendi evleri. Şimdi kamp yerini bulamadım. Onun için yola devam ediyoruz. Tarlaların arasından çıktık, ana yola girdik. Şimdi bu ana yoldan devam edeceğiz. Yukarıya daha doğru tırmanıp gideceğiz. Şu anda yol çok güzel görünüyor ama belli bir süre bu şekilde bu yol devam edecek. Daha sonra bu yol daralacak. Birçok ağaç göreceğiz. Birçok şelale göreceğiz. Ama ben bu sefer dediğim gibi motorun ön kamerasını test etmek amacıyla kullandığım için GoPro'ya fazla şey yapmadım, yüklenmedim. GoPro ile çekim yapmıyorum. Onun için bazı teknik detay yerleri size gösteremeyebilirim. Çünkü motorun ön kısmına bağlı olduğu için kamera, motorun kafasını da hani ani hareketlerle çeviremeyeceğim için sadece belli bir açıyla çekim yapabiliyorum. Evet, şu anda yolculuğumuz yaklaşık olarak 5 saattir falan sürüyor. Bunun 1,5 saatini dinlenmeye ayırdık. Şimdi size bahsettiğim dar yollara girdik. Şimdi bu yollarda devam ediyoruz.
Yukarıda bir tane baraj var. Bizim hedefimiz o baraja varabilmek. Daha sonra barajda biraz dinleneceğiz. Tekrar yine barajın karşı tarafına geçip yine karşı taraftaki dağ yolundan yine geldiğimiz noktaya dönüp oradan da Tokyo'ya devam edeceğiz. Bakalım ilk başta şu barajı bir bulabilirsek. Sağ sol acayip yağmur yağmış. Onun için bayağı bir taşlar maçlar dökülmüş. Uyarılar var yolda da, levhalar var. Sol tarafta da sanırım nehir yolu götürmüş. Her tarafa uyarı asmışlar. Dikkatli olun diye. Özellikle büyük araçların girmesi kesinlikle yasaktır diye yazmışlar. 8 tondan fazla büyük araçların girmesi yasaktır diye yazmışlar. Zaten imkanı yok. Girmesine de imkanı yok. Bu kamyonu sokamazsınız bu. Yer yer çünkü yolları. Japonya'da en fazla hoşuma giden şeylerden bir tanesi de mekan neresi olursa olsun, ister küçük bir köy olsun, ister büyük bir kent olsun. Yani insanlar genelde bulundukları muhiti çok temiz tutuyorlar. Onun için sağda solda, yani köyde olsa kesinlikle ya bu insanlar da burada hayvan yetiştiriciliği yapıyor. Ya burada da birçok şeyler var. Ama gördüğünüz gibi ne hayvan pisliğidir, nedir çöptür, ne bir şişedir, herhangi bir şey bulamıyorsunuz. Doğa tamamen tertemiz. Sol tarafa bakarsanız yukarıda şelale var. Çok güzel bir şelale akıyor. Ve bu şelalelerden birçoğunu göreceğiz yukarı baraja kadar. En az benim tahminimce en az 30 tane falan şelale göreceğiz. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Ha, neden bahsediyordum? Japonya'nın temizliğinden bahsediyordum. Doğaya nasıl baktıklarından bahsediyordum. Ya kesinlikle işte şişedir, ne bileyim çöptür, o tür bir şeyler bulamıyorsunuz bu Japonya'da. O yüzden gerçekten saygı duyuyorum bu noktada Japonlara. İnşallah Türkiye'de de bu yere çöp atma, işte yere tükürme, doğaya çöpünü bırakma gibi alışkanlıkları inşallah biz de bırakabiliriz. Ara ara böyle yollar güzelleşiyor ama hemen bitiyor tabii. Yolda dikkatinizi çektim bilmiyorum. Sol tarafındaki duvarları çok güzel taş işçiliğiyle örmüşler. Büyük bir ihtimalle burada heyelan oluyor. Onun için yolun aşağıya inmemesi için taşlarla çok güzel bir biçimde örmüşler ama ona rağmen gerçekten yetersiz kalmış bazı yerlerde. Az sonra büyük bir ihtimalle göreceksiniz. Yol gerçekten çok bozuk. Taşlar maçlar dökülmüş bazı noktalarda. Şimdi yavaş yavaş yukarıya doğru devam ediyoruz. Geçtiğimiz birçok noktada da taşlar vardı. Tahminimce yukarıda birçok taş vardır. Taş dökülmüştür. Çünkü bu kadar büyük yağışlara, sele sanmıyorum yani bu yolun düzgün biçimde kalacağını. Bakalım yukarıya çıkışta beraberce göreceğiz. Zaten yavaş yavaş yol kendini belli etmeye başladı. Hafif hafif yerlerde çamurlar başladı.
Bir de tabii bu bölgede çok fazla sulak. Şimdi zirveye doğru yaklaştık. Zirveye yaklaştıkça tabii güzel evler var burada. Çay işiyle uğraşanlar, çaycılık yapanlar var. Sağ tarafındakiler de çay dükkanları galiba. Ama biz durmayacağız. Pek yeşil çayı ben de sevmiyorum. Gazi sevmiyor galiba. Yine karşımda ve sol tarafında çok güzel çay bahçeleri var. Çay bahçelerinin arasından sürmeye devam ediyoruz. Ancak bu yolda biraz dar. Gördüğünüz gibi karşımdan araba geldiği zaman geçişimizde biraz zor oluyor. Sebebi de bizde çantalar var. Çantalar olmasa çok rahat geçeriz ama yan paniyerler olduğu için gerçekten yan paniyeri taktığınız zaman BMW yaklaşık 1 metrelik bir genişliğe sahip oluyor. Biraz hani aralara girme ya da böyle geçişlerde biraz kıvraklığınızı kaybediyorsunuz. Şimdi tekrar yukarı dağ yoluna girdik. Ara ara yollar güzelleşiyor. Tekrar ara yollara girdiğiniz zaman yollar kötüleşiyor. Yerdeki taşları görebiliyorsunuz. Birçok taş var yerde şu anda. Motoru bu arada enduro moduna aldım. Çünkü bu yolda normal moduna gitmek biraz tehlikeli olabilir. Hem rampa hem yerde odunlar var, taşlar var. Bir de yer gerçekten kayıyor. Enduro modunu aldım. Enduro modunda çok rahat. Biraz daha güvenli bir sürüş yapmış oluyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, aranızda GS kullananlar mutlaka vardır. Bu tür yollarda hangi modu kullanıyorsunuz bilmiyorum ama ben şu anda kullandığım devamlı şehir içerisinde road modunu kullanıyorum. Bu tür yollara geldiğimde de genelde enduro'yu alıyorum. Yine bana önerisi olan varsa aşağıdaki mesajlar üzerinden bana yazabilirsiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Onun için lütfen bu konuda bilginiz varsa benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Şimdi bu yolda sağlı sollu gerçekten süper bir orman oluşmuş. Ormana girmek istemezdim çünkü çok sık bir orman. Büyük bir ihtimalle girseniz yolunuzu kaybedersiniz. Bir de böyle güzel rampalar var. Bir de bazı noktalarda sular çıkıyor. Sular da yola akıyor. Yolu tabi yosun tutuyor belli noktalarda. Onun için kaydırıyor motoru. Ona çok dikkat etmek lazım. Kaynak suyu bunlar. Doğal kaynak suyu olduğu için içilebiliyor da bunlar. Az sonra belki yukarılarda güzel bir kaynak suyu bulursak Gazi ile beraber biraz sulanırız. Biraz su içeriz. Şu yola bakar mısınız ya, ne kadar güzel. Sanki böyle ormanın içerisinde, tünelin içerisinden geçiyor gibi. Ne güzel ya.
Şimdi girdiğimiz bir yol pek hoşuma gitmedi. Gerçekten yer biraz sıkıntılı. Çok dikkat etmek lazım. Ara ara böyle küçük taş parçaları düşmüş. O da tekerinize geldiğinde kaydırıyor tekeri. Demin biraz dengemi kaybettim. Ayağımı yere koyarak biraz dengemi sağladım. Biraz dikkatli olmakta fayda var bu tür yollarda. Zaten karşımızdan gördüğünüz gibi hiç araç maraç hiçbir şey gelmiyor. Şu anda bir gazi ben varım bu yolda. Rahat biçimde sürüyoruz. Karşımıza bir araç falan çıksa biraz da sevineceğiz işin açığı. Ha bir de karşımızdan şey vuruyor. Güneş vuruyor. Büyük bir ihtimalle bu kameraya parlayacak diye düşünüyorum ama inşallah görüntüler güzel çıkar. Bu arada şu anda sürdüğümüz bu alanda birçok yabani hayat da var. Birçok yabani hayvan da var. Onun için çok dikkat etmek lazım. Hani tek başınıza geldiğinizde burada ineyim biraz dinleneyim, işte yemek yiyeyim, şu yapayım, bu yapayım yapamıyorsun. Çünkü burada gerçekten ayılar var. Bir de başka yırtıcı hayvanlar da varmış. Onun için bazı uyarı levhaları var. Biz de biraz temkinli davranıyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi fazla durmuyoruz yolda. Durursak da gerçekten su kaynaklarının olduğu yerlerde durmaya özen gösteriyoruz. Başımıza hani şey gelmesin, hani bilmiyorum, bazen duyabiliyor musunuz? Tak tuk sesler geliyor. Motorumun altına odun parçaları, taş parçaları vuruyor. Odun sesi. Yolda bazı çukurluklar oluşmuş. Bazen de farkına varmadan küçük çukurların içerisine giriyorum. Onun için motor tak tuk ses yapıyor. Yine sizi doğayla baş başa bırakayım biraz. Çok fazla konuşup kafanızı şişirmeyeyim. Önemli bir şey olursa yine size ben buradan açıklama yaparım.